Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you.
İkinci bölüm devam ediyor. O esnada yanımdan yaşlı bir kadın geçerken neden uyanmayı denemiyorsun dedi. Yerimde donup kaldım. Yaşlı kadın uzaklaşıyordu. Hemen kendimi toparlayıp yaşlı kadının peşinden koşmaya başladım. Koşmama rağmen kadına yaklaşamıyordum bile. Seslendim ama beni duymuyordu. İleride insanlar toplanmıştı. Yaşlı kadın insanların içine karıştı. Ben de onun peşinden insanların içine karıştım. İnsanlar bir şeyin etrafına toplanmış gibiydiler. Herkes boş boş bakıyordu, duygusuzcasına. Onların baktığı tarafa doğru insanları itekleyerek ilerledim ve o an hissettiklerimi size asla ifade edecek bir söz bulamıyorum. Annem, babam, halam, yani kısacası evde bıraktığım, kaçtığım herkes. Kanlar içinde yerde yatıyorlardı. Dizlerimin üzerine çöktüm. Biriniz ambulansı arasın dedim. İnsanlar hala boş boş bakıyorlardı. Dizlerimin üzerindeyken etrafımdaki insanların ayakları dikkatimi çekti. Hepsinin ayağı tersti. Ailemin ayaklarına baktım. Onların da ayakları tersti. Hayretle onlara baktığımda o an yerde cansız yatan herkesin bakışları bana yöneldi. Korkumdan bir anlık donup kaldım. Kendime geldiğimde herkes üstüme geliyordu. Etrafımı sardıklarından dolayı bir yere kaçamıyordum. Bana doğru yaklaşanların içinde deminki yaşlı kadını gördüm. Sonumun geldiğini düşünerek Allah'ım sen yardım et dedim. Her şey çok saçma geliyordu. Bu nasıl bir gün? Neden herkes bana saldırıyor? Bunları düşündüğüm esnada herkesin durduğunu, yaşlı kadının bana yaklaştığını gördüm. Yaşlı kadın yanıma geldi. Yüzüme sert bir tokat indirdi. Şaşırıp kaldım. Uyan deyip arkasını dönüp gitmeye başladı. Yaşlı kadının peşinden baktığımda hayrete düştüm. Etrafımda hiç kimse yoktu. Hatta sokakta kimse yoktu. Yaşlı kadından ve benden başka. Yaşlı kadının peşinden gitmeye başladım. Yaşlı kadın inşaat alanına geldi. Ben de peşinden gidiyordum. İnşaatın en üst katına çıkıp kenar bir yerde durdu. Ben saklanmış onu izliyordum. Garibime giden şey sokakta kimsenin olmamasıydı. İyice saklandığım yerde nefes bile almıyordum.
Yaşlı kadın benim adımı söyleyerek Ersin yanıma gel dedi. Ben yerimden çıkmadım. Beni görmesi mümkün değildi. Saklanmana gerek yok, korkmana da gerek yok. Seni ben buraya getirdim dediğinde içime bir korku düştü. Nasıl olur bu? Benim onu takip ettiğimi ta başından biliyor muydu? Kendi kendime telkin vererek ne yapabilir ki sana? Yaşlı bir kadın sonuçta. İstese bile bir şey yapamaz bana diye düşünüyor, cesaretimi topluyordum. Saklandığım yerden çıktım. Yanına gittim. Nasıl bildin diye sorduğumda, ey Ademoğlu sen bizden saklanamazsın. Siz acizsiniz ama senin bir suçun olmadığından azat ediyorum seni dedi. Sesi artık yaşlı bir kadın sesi değil de kalın bir sesti. Siz kimsiniz peki dedim. Ne azat etmesi? Yaşlı kadın başka hiçbir şey söylemedi. Aniden kolumu tuttu. Kolumu kavradığında kadındaki güce inanamadım. Beni tek eliyle kolayca inşaattan attı. Ne olduğunu bile kavrayamamıştım. Sadece öleceğimi biliyordum. Zaman gerçekten de yavaşladı sanki. Tüm hayatım gözümün önünden geçti. Kuzenimin yanına gidiyordum. Belki de ailemin de. Neler olduğunu anlamadan ölüyorum diye düşünüyordum. Tam asfalt zemine düşeceğim esnada yere kapaklandım. Çok küçük, kale alınmayacak acılar vardı kolumda. Kafamı kaldırdığımda hayrete düşmemek elde değildi. Odamdaydım. Yatağımdan düşmüş yerde yatıyordum. Hemen ayağa kalktım. Pencereden dışarıya baktım. Hava turuncu falan değildi. Çok güzel, güneşli bir hava vardı. Hemen odamdan çıktım. Annem ile halam mutfakta kahvaltı hazırlıyorlardı. Bu esnada arkamdan gelen ses tüylerimi diken diken etti. Uykucu uyandın mı dedi. Bu ses kuzenimin sesiydi. Arkamı döndüğümde kuzenim sağ salim önümde duruyordu. Duvara asılı tarihe gözüm çarptı. Tarih yirmi yedi Nisan iki bin on dokuzu gösteriyordu. Yani üç ay geri gitmiştim. Bu esnada bayılmışım. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Annem başımdaydı. Anne ne oldu dedim. Oğlum bilmem ki bir şeyin de çıkmadı. Durduk yere sabah bayıldın dedi. Anne kuzenim yaşıyor mu dedim. Annem hayretle bu nasıl laf oğlum? Allah korusun. Ben hayretle hepiniz ölmüştünüz. Bana saldırdınız. Ayaklarınız tersti. Ben kriz geçirir gibi olanları ard arda sıralarken annem ağlayarak beni dinliyordu. İçeriye doktor, hemşireler girdiler. Bana iğne yapmaya çalıştılar. Yine yapmamaları için cebelleşsem de iğneyi yaptılar. Sakinleştiriciydi sanırım. Hemen her tarafım uyuştu. Üzerime bir ağırlık çöktü sanki. Son duyduklarım annemin ağlama sesleriydi. Uyandığımda hastanedeydim yine. Bu defa beyaz önlüklü doktor, annem ile babam vardı.
Doktor birkaç soru sorduktan sonra odadan çıktı. Annem yaklaştı. İyi misin oğlum dedi. Bana inanmıyorsunuz değil mi? Oğlum sakin ol. Sen taburcu ol, konuşuruz dedi. Nasıl sakin olabilirim ki? Üç ay yaşamış, sonra her şeyin yalan olduğunu görüyorum. Bunu söylememle bir ayrıntıyı fark etmem başımın dönmesine sebep oldu. Belki de şimdi gördüklerim rüyadır. İnşaattan düştüğümde öldüm ve ölüleri mi görüyorum yoksa? Siz ölmüştünüz, kuzenim ölmüştü, ben öldüm, hepimiz öldük mü dedim. Annem yine ağlamaya başlamıştı. Babam yeter artık, kimse ölmedi. Ne sen ne biz dedi. Gördüklerim bir rüya mıydı yani? Hayır, hiç sanmıyorum. Hatta rüya olmadığına eminim. Ben taburcu oldum. Aileme de beni bir psikoloğa götürmelerini tavsiye etmişler. Eve geldik. Bana verdikleri ilaçların etkileri geçmediğinden hemen uyudum. Ama bu defa korkumdan odama gitmedim. Salonda uyudum. Uyandım. Akşam olmuştu. Salonda ailem oturmuştu. Halamlar bu karmaşa içinde kalmamış köye geri gitmişler. Babam sakince oğlum, sen bize söylemek istediklerini sakince anlat bakalım dedi. Ben de o gün uyumamdan başlayarak her şeyi anlattım. Ve uyandığımda üç ay geriye gittiğimi, ben bunları söyledikçe annem ile babamın ifadesi değişiyordu. Bana inanmadıkları apaçık görüyordum. Babam bak oğlum, akşam hepimiz uyuduk. Sabah kahvaltıya inmiştik, sen geldin. Aniden bayıldın. Gece rüya görmüşsündür. Herkes de olur öyle, rüyasını gerçek sanar. Ama sen biraz daha abartıyorsun dedi. Başka bir şey söylemedim. Bu gece sakin geçmişti. Sabah erkenden uyandığımda babam beni psikoloğa götürmüştü. Psikolog da bana birkaç ilaç yazdıktan sonra eve gönderdi. Psikoloğun yanından çıktıktan sonra arabaya doğru giderken gördüğüm kişiyle dehşete düştüm. Hastanenin bahçesinde o yaşlı kadını gördüm. Yerimde donup kaldım. Annem bendeki değişikliği fark etti. Ne oldu oğlum dedi. Kendimi hemen toparladım. Bir şey olmadı anne dedim. Babama siz gidin, ben biraz hava almak istiyorum dedim. Annem hayır olmaz, dinlenmen gerek. Anne iyiyim ben, biraz hava alıp gelirim dedim. Babama baktım. Babam iyi olduğuma kanaat getirmiş olmalı ki tamam geç kalma dedi. Onların hastane bahçesinden çıkmalarını bekledim. Onlar gider gitmez yaşlı kadının yanına gittim. Yanına gittiğimde emin oldum. O yaşlı kadındı bu. Kalbim öyle bir çarpıyordu ki sanki yerinden çıkacaktı. Heyecandan ne diyeceğimi bilemiyordum. Pardon, oturabilir miyim teyze dedim. Bana boş bakışlarla bakmaya başladı. Sakin bir sesle uyandın demek dedi. O an hissettiklerimi size asla anlatamam. Kekeleyerek nasıl yani, siz gerçekten de o musunuz? Yani ben gerçekten de rüya görmedim, yaşadıklarım gerçek miydi dedim.
Yaşlı kadın yine sakin bir sesle, gerçek olsun rüya olsun ne fark eder ki, yaşıyorsun, yaşıyorsunuz yetmez mi dedi. Söylediklerinden bir şey anlamadım. Sen kimsin, beni neden attın? Cevap vermedi. Neden konuşmuyorsun? Bir cevap versene dedim. Kadın hiçbir şey demeden ayağa kalktı. Gitmeye başladı. Yine onu takip etmemi mi istiyor diye düşünerek peşinden gitmek için ayağa kalktım. Yaşlı kadının kalktığı yerde siyah küçük bir şey vardı. Elime aldım. Bir muskaydı. Kadının gittiği tarafa baktığımda yoktu. Koşarak gittiği yere gittim. Hiçbir yerde yoktu. Gidip kapıda bekleyen güvenliğe sordum. Birkaç dakika içinde buradan yaşlı kadın geçti mi? Gördünüz mü? Ne tarafa gitti dedim. Güvenlik dediğiniz aralıkta buradan yaşlı bir kadın geçmedi. O kadının son görüşüm olmuştu. O muskayı bir imama gösterdim. Sadece dualar yazıyor burada dedi. Ben dediğim olayı üç ay yaşadım ve üç ay içinde çok garip olaylar yaşadım. Ben üç ay hayal dünyasında mı yaşadım? Aslında birçok olay gördüm ama hepsini burada yazmak istemedim. Ve beni en çok sarsan olay da hayatımda Merve diye birinin olmaması oldu. Ailem Merve'yi tanıyordu. Ama bu olaylardan sonra kimse öyle birini tanımıyordu. Hatta evlerine gittim. Evde senelerdir yaşadığını iddia eden bir aile vardı ve Merve diye birini tanımıyorlardı. Merve'yi asla bulamadım. Sanki hayatımda hiç olmamış gibi aniden ortadan kayboldu. Ve sonrasında o gün Merve ile gittiğimiz falcının evine gittim. Ev boştu. Komşulardan birine sordum. Komşu, oğlum orada bir kadın yaşıyordu. Onun evine giren çıkan belli olmadığından birkaç gün önce ev sahibi evden çıkardı onu. Adres falan bıraktı mı diye sorduğumda hiçbir adres bırakmadığını söyledi. Onun izini asla bulamadım. Bence olayların o falcıyla bir ilgisi var. O gün Merve ile falcının imalı konuşmalarına dikkat etsem belki de bunları yaşamazdım. Bazen yaşadıklarımın bir rüya olduğunu düşünsem de yaşlı kadın aklıma geldikçe gerçekliğinden emin oluyorum. Tabi bir de Merve var. Onu hala özlüyorum. Yaşadıklarımın bir rüya olmadığının kanıtı sadece o muska ve falcı kadının gerçekten de var olması. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.